Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere ıspanaklı ekmek yapacağım. Bizim burada ıspanaklı ekmek, katıklı ekmek deniliyor. Fırında yapacağım. Biliyorsunuz bu tarifi daha önce evde de yapmıştım. Eğer yapmak isterseniz evde yaptığım ıspanaklı ekmeği oradan bakarsınız ve aynı tarifi yaparsınız. Şimdi burada şunları alıyorum. Kameramın çekmediğini fark ettim. Şimdi çok az bir ıspanağım kaldı. Bunu da doğrayacağım. Ispanaklarımı belki 10 kere yıkadım. Güzelce temizledim ve akşamdan süzdürdüm sabaha kadar. Ta ki suyu kalmayana kadar. Ispanaklarımı alıyorum. Tam 1 kilo ıspanağım var. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim ve ıspanaklarımı bu şekilde ovmaya çalışacağım. Çünkü bunun suyu çıkıyor. Eğer bu şekilde yapmazsa fırıncılar yapmıyor. Ispanaklı ekmek fırında zor yapılıyor. Onun için önce bu şekilde yapmamız gerekiyor. Bu ıspanaklar kendi bahçemin ıspanağı. Kendi ellerimden ekmiştim. Şimdi ıspanaklarım güzelce oldu ve bu şekilde sıkıyorum. İçinden çok az bir su çıkıyor. Şimdi sayın takipçilerim, içinden bu kadar su çıktı. Bunu bugün çorba yapacağım. Bunu çorbaya kullanacağım. Ispanaklarımız da burada. Burada da 3 tane soğanım var. Bunları doğrayacağım. Soğanlarımı da ilave ediyorum. Ve üzerine şöyle 2 yemek kaşığı biber salçası ilave et. Şimdi sayın takipçilerim, salçayla soğanı güzelce ovacağım. Hem soğanlarımı yumuşatmak için hem de lezzeti daha güzel oluyor. Ben bunu çarşı fırında yaptıracağım. Eğer siz evde yapmak istiyorsanız kanalımda evde ıspanaklı ekmek videosunu yapmışım daha önce. Oraya bakıp da yapabilirsiniz. Daha önce Adana'daydık. Adanalılar bilmiyor. Ben hep evde yapıyordum o zaman. Ama şimdi Antakya'ya, memleketimize geldik. Ve burada artık Çarşı fırında, odun fırında yaptırıyoruz bunu. Tuzlu yoğurdum var. Ne kadar kullandığımı sizlere tabii ki söyleyeceğim. Burada zeytinyağım var. Bunu da ilave ediyorum. Ve ıspanaklarımı biberiyle, salçasıyla, tuz yoğurduyla bu şekilde harmanlıyorum. İyice karışmasını sağlayacağım. Tam bir su bardağı zeytinyağı ilave ettim. Bir de yanında zeytinyağı götüreceğim. Bunu çünkü ekmeğini açarken zeytinyağıyla açıyorlar. Şimdi harcımız da hazır. Bir çay kaşığı tuz da ilave ettim. Şimdi harcımız hazır. Şimdi fırına gideceğiz inşallah. Şimdi sayın takipçilerim fırına gidiyoruz. Şimdi sayın takipçilerim fırına geldik. Fırında yeni fırın. Şöyle göstereyim fırını. Eğer gerçekten güzel yaparsa sizlere de söyleyeceğim, tavsiye edeceğim. Buyurun hep beraber fırına gidiyoruz.
Nasıl olacak abla?
Ben eski usul, Antakya usulü, İçi az istemiyorum.
Antakya usulü yaparız. Tamam, bol koyarız.
Yağımız da burada.
Tamam, üstüne koyarız yanına.
20 dakika dinlendikten sonra açılacak.
Söyler misin?
Ondan sonra pişime hazır olur.
Tamam. Sayın takipçilerim, bizim burada yan tarafta yeni bir fırın açıldı ve biz şu an ıspanaklı ekmeğimizi, katıklımızı burada yapmaya geldik. Buyurun hep beraber geçelim içeriye. Bizim katıklılar yapılacak şimdi.
Başka var mı?
Yok, onlar bitti.
Evet. İki tandır. Tamam abla. Çocuklar yetmiyor diyor.
İki tandır mı?
İki tandır, iki tane iki pide.
Şimdi 20 dakika dinlendi.
İki tandır, iki pide.
Ayrı ayrı bunlar.
Şimdi yapmaya başlıyorlar.
Ha, pide ama sorma. Daha çıkmadı. 24 tane, 1, 3, 24, 25, 30 lira.
İki tandır.
Ekmek var mı yeni çıkmış?
Tandır var şu an. Pide de çıkacak.
Başka? Somunlar?
Taze onlar da taze.
Taze mi? İki tane ondan verir misin
Ha.
Yağı bol olsun.
abi?
Tamam.
Kime size mi veririz ücretli mi? Ben alayım abla.
Akşam bir fazla.
İki tane. Ha yok, yok, o sen değil abla. Onlar ben katıyor.
Biraz geçti.
Bir de iyice kızarsın.
Buyur abi.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Şöyle abla. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Teşekkürler.
Eren katıklığı geri bıraktı.
Evet.
Ay, unutmasan bırakma istersen onu ikiye.
Neyi?
Yok yok, o burada burada.
O bu taraf.
He, orada mı?
Bu farklı. 21.
Tamam, yakın televizyonlarına çıkarsınız.
Böyle de yapıyor, çok güzel yapıyor. Bak diğer tarafı göster. Çok güzel yapıyorlar. Biber ekmeği. Gerçekten maşallah.
Alo.
Buna ne fırın diyorlar?
Bilmiyorum.
Bu
Bir saniye abla.
şu an odun fırını değil, değil mi bu?
2A1'in katkısı var mı burada?
Doğal gaz abi.
Doğal gazda çalışıyor ama taş fırın diyorlar buna.
Abla. Nahit abla. 2A1'in katkısı var mı burada?
Zannedersin.
2 A1 1 4 1 4.
Burada yok. 2A1. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Buyurun.
Yağı bol olursa çok iyi olur.
Aleykümselam abi. Sağ ol.
Burada yok.
Allah razı olsun.
Ekmek istedim var mı?
Tırnak mı?
Bir de şöyle bir 10 dakika sonra çıkacak sıcak.
Tam benim çıktı. Sorun var.
Teşekkür ederim.
Beklerseniz şey.
2A1'in katıklısı yok mu burada?
Gidelim.
SG yok burada.
Gelin.
Şurası şurada.
İsterseniz adresi verin, biz gönderelim.
Ha, adresi verebilirsin.
O var ya abla Yok o
Çok geç kalıyor.
Tamam.
değil.
Ben yarın yaşayamam.
Neresi abla? 21 1.
İçersin başına gidelim.
Gidelim mi? Aa 2A1 bu evet. Bak 2A1 A'ya bak.
Hangisi?
1 diyor. Bak 21 1 yazmış.
İki abi Eren yazdı.
İki tane pide alalım Pide bir 10 dakika sonra çıkacak sıcak yani.
Pide mi? 10 dakika.
Eren yazdı.
10 dakikaya kadar sıcak çık.
Onun yazısını.
Ben...
Zaten yanında getirdiğiniz yağ yeterli. Yani ona hiç yağ koymasanız bile onun içindeki yağ içine de zaten geçiyor.
Ben ona 200 milimlik bir su bardağı yağ koydum içine.
Ha, yok çok. Çünkü biraz az daha koysanız aynen.
Biraz daha az koysaydım.
Biraz daha az. Daha güzel olurdu.
Ha, kavanozda daha güzel olsun diye bu şekilde.
Tamam.
Tayfur. Hoş geldin.
Abi şu anda pide çıkmaz, 10-15 dakikaya çıkacak, çıkınca yollarım.
Bana
Tamam.
böyle bir ayar isterseniz.
Tamam. Evet. Şöyle 4 A 18.
Abi ben artık orayı olacağım diyeceğim.
4 tane tam değil mi?
Evet. Adres 1'dir.
Tamam.
Evet. Akşam.
Aynen.
Şimdi temiz sayfaya atayım mı? Hemen paylaşıp üstüne yazabilirler abi.
Evet gibi.
Tamam.
Bilmiyorum burada tehlikeli
Kesin var.
Sizde var mı?
Evet takipçilerim, ekmekler gerçekten özenle yapıldı.
Pide üstü gönderdin mi? Arda gel.
Ve tam istediğimiz gibi mutlaka sizlerin de burada gelip buradan yaptırmanızı tavsiye ediyorum.
21 ekmek poğaça alacaksın Emre'den, haberin olsun. Mutlaka. Pide üstü al. 4. 21 26.
Gerçekçi.
Hangi adres abi?
Sayın takipçilerim, her tür unlu mamuller, yani
B1.
Aklını getirme getirme onu.
fırın çeşit çeşit simitler çıkıyor.
B1 1. Değil mi?
Külçe, poğaça, ondan sonra dediğimiz fırında tandır ekmeği, aynı zamanda somun ekmeği de var. Papatya ekmek var. Ya bir de pide ekmek, tırnak pide de yapılıyor.
Buyurun.
Çok güzel.
Peki. İki tane.
Poğaçalardan bir tane aldım.
Ispanaklı ekmeklerimiz soğumasını bekledik.
Alo.
Şimdi ekmeklerimizi alıp eve
Buyurun.
Antalya simidi ne kadar?
gideceğiz.
Antalya simidi ne kadar?
Usta elinize sağlık.
Adres neresi?
Çok teşekkür ederim.
Kağıt verir misiniz?
Şimdi sayın takipçilerim, fırından ekmeklerimizi getirdik. Katıklılarımızı. Maşallah, berekallah. Şimdi katıklılarımızı bu şekilde keseceğim inşallah. Şöyle ekmekleri sizlerle paylaşayım. Bu şekilde. İnanın ki bu katıklıya diyecek laf yok. Önce acaba nasıl yaparlar diye korktum. Güzel yapamazlar diye. Ama gerçekten ekmeği tam istediğim gibi yaptılar ve gerçekten çok memnun kaldık. Ustaların ellerine sağlık. Şimdi ekmeklerimizi kesiyorum. Şimdi sayın takipçilerim, buyurun ıspanaklı ekmeğimiz karşınızda. Maşallah, berekallah, inanılmaz güzel oldu. Mutlaka sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bizde adet, biz yemeden önce komşuya bir tabak gider. Şimdi ben aynısını yaptım. Şimdi bu tabak komşuya gidecek. Bunu bir kenara alıyorum. Açıklama bölümüne telefon numarası bırakacağım. Kim bu güzel ıspanaklı ekmekten istiyorsa bana ulaşmaya çalışsın. Ve ben bu nimeti sizlere ulaştırmaya çalışayım. Yiyenlere afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediyseniz Bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.